Çektiler kolumdan beni tenhaya.
Neredeyiz? Nare? Nareciğim iyi misin? Kabus mu gördün? Çok normal canım. Çok normal. Çok kötü şey yaşadın. Hadi geldik. Gel canım. Çok teşekkür ederiz. Sizi de yorduk buraya kadar.
Sizi saldırganların çalıntı taksisiyle gönderecek değildik.
Sağ olun. Gerçi çalıntı olmasaydı belki kim olduklarını öğrenebilirdik ama.
Merak etmeyin, saldırganların kim olduğunu en yakın zamanda bulacağız. Bu arada telefonla çantanızı ilk fırsatta size getireceğiz.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Gel canım. Geç Nareciğim. Raziye bize hemen bir iki lokma bir şey hazırlar mısın?
Hemen.
Şimdi sen otur. Ben yukarı çıkacağım, küveti dolduracağım. Küvet dolarken biz bir şeyler yeriz. Sonra sen çıkarsın. Bir banyo yaparsın, rahatlarsın, tamam mı? Müge abla sana çok zahmet veriyorum ya. Nareciğim ya. Senin bizim için yaptıklarının yanında benimki zahmet mi?
Hoş geldin evime. Buyur.
Ben de. Kız sana ne oldu?
Ufak bir kaza, önemsiz. Buyur.
Buyurup buyurmayacağımızı sen mi soracağız? Refika, bunun babası oğullarıma iftira atmışken, evlerimiz, mallarımız bunun yüzünden kaybolmuşken, sen hala bu cavırı evinde misafir mi edeceksin? Oğullarım karakollan soğuk taşlağında cefa çeksin. Bu kadın kuş tüyü yastıklarda sefa sürsün.
Siz hiç zahmet etmeyin. Ben zaten gideceğim.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Bu kız babasının iftirasını oğullarınıza haber verebilmek için saldırıya uğradı. Yine de canını dişine takıp Sancar'la Gediz'i kurtarmaya çalıştı. Üstelik yaralı haliyle Marina'ya polislerden önce yetişip bir kasa dolusu parayı kurtardı. Teşekkür edeceğinize yaralı kızı evden kovuyorsunuz. Anne, Halise teyze, ayıp. Gerçekten çok ayıp.
Ne? Kaza dedi ya bu.
Kaza falan değil. Saldırıya uğramış. Magandalar saldırmış. Önce Muğla'dan gideceksin diye tehdit etmişler. Sonra da taciz etmeye çalışmışlar.
Gerisini iş bitince döküvereceksin avucuna. Şimdi işini anladı veren mi Necdet?
Dinliyorum.
Ağzı sıkı adamlar bulacak. Sefirin kızını takip edeceğiniz, ıssızı götüreceğiniz, musallat olacağınız.
Musallat olup ne yapacağız ki?
Memleketimizden defol git diyeceğiniz. Yuva yıkan kadınla bu topraklarda barınamaz diyeceğiniz. Bu memleket Efe'nin artığını kabul etmez diyeceğiniz.
Yalnız kadına ben gözükmem. Sancar enişteme söylerse eniştem canımı okur.
Ey, doğru diyorsun, seni bilmesin. Avaneni sal üstüne. İyice korkutsunlar.
Geçmiş olsun. Çok üzüldüm.
Sağ olun.
Çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Polisi gittin mi?
Gittim.
Bir şey buldular mı?
Ana, ne diyorsun? Tek başına çapraz sorgu mu yapıyorsun?
Hakikaten ha. Ay, hadi siz geçin buyurun. Narecim biz de yukarı çıkalım. Hadi sen bir duşa gir artık hadi.
Müge ablacığım ben bir otele gideyim en iyisi.
Otelde neymiş? Lamıcımı yok, burada kalıyorsun. Seni bu halde hiçbir yere göndermem. Oğullarım için uğraşmışsın o kadar. Bir kasa dolusu parayı kurtarmışsın. Nasıl ettin anlamadım. Ama çok teşekkür ederiz. Hadi şimdi git odana, bir güzel banyonu yap, rahatla. Hadi kızım.
Siz iyi misiniz?
İyiyim. Sayende daha da iyiyim. Müge, hadi çıkar Nare kızımızı.
Hadi Narecim.
Elvan, kızım siz kocanla havuza bakan misafir odasına yerleşirsiniz. Raziye, gel kızım. Menekşe'ye de onların yanındaki odayı aç. Ahiretliğimin bavullarını benim odaya çıkar. Benim eşyalarımı da Müge'nin odaya yerleştir. Hadi bakalım. Herkes odasına gitsin, güzelce rahatlasın, dinlensin, güzel bir uyku çeksin. Sabaha konuşuruz. Hadi.
Hadi ahiretlik. Sen de geç.
Hayatının hatasını yapmana izin vermeyeceğim. Hayatının hatasını yapmana izin vermeyeceğim.
Nare. Hadi gel, yemek getirdim sana. İyi misin? Bir şeyler hazırladım. Ye istersen, sonra bandajını yapalım.
Müge abla önce bir Meleği arasak.
Ha, tabii ki. Bir saniye.
Efendim Müge abla? Tabii.
Melek, annen arıyor halacığım.
Anne.
Anneciğim.
Babam kurtuldu mu?
Henüz kurtulmadı anneciğim.
Ama Kavruk bana söz verdi. Babam kurtulacak dedi.
Evet, Kavruk'un dediği doğru. Baban kurtulacak ama...
Ama?
Melek, ben sana hep gerçekleri anlatıyorum biliyorsun kızım. Çünkü sen çok güçlü bir insansın.
Çünkü ben annemin kızıyım.
Evet. Sen annenin kızı olduğun için dedenin de torunu oluyorsun maalesef. Ve senin deden babanın başına çok büyük çoraplar ördü anneciğim.
Dedem çorap mı örüyor?
Hayır, deden çorap örmüyor. Bu Türkçe'de bir deyim anneciğim. Yani senin deden babanın başına çok büyük dertler açtı. Ama merak etme, baban onları halledince kurtulacak.
Babam dedemi yener ki kesin yener.
Bence de kesin yener. Ve baban dedeni yener yenmez de biz seni almaya geleceğiz, tamam mı?
Ne zaman?
Yener yenmez.
Tamam. Sizi özleyeceğim yine.
Biz de seni özleyeceğiz anneciğim. Hatta özledik bile seni. Anneciğim, kapatmadan bana Zehra'yı verir misin telefona? Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Annem seni istiyor.
Efendim Nare?
Merhaba Zehra. Senden bir şey rica etmem lazım.
Tabii.
Siz şimdi orada kalacaksınız ya. Meleği o yatakta yatırma olur mu?
Neden?
Ya sen yatırma işte. Hani siz çocukken böyle yerde yattığınız şey vardı ya. Döşek. Döşekte yatır Meleği. Tamam?
Tamam. Tamam Nare, olur. Sen nasıl istersen.
Görüşürüz. Neden Meleği yerde yatırıyorsun? Ben saçlarımı kurutayım.
Sabah 7.30 burada ol dedim seni. Neredesin?
Geldim geldim, bahçedeyim.
Arka tarafa geç. Kimseye görünme, gebertirim. Geliyorum.
Tamam. Halise teyze.
Ben sana ne dedim?
Acık şöyle sürüyü pırpalattıran mı kendi canının derdine düşsün.
Sakın ha! Elini sürenin elini keserim. Ne olursa olsun o benim torunumun anası. Kılına zarar gelmeyecek.
Ben seni o kadını korkut dedim. Sen hangi cüretle benim torunumun anasını o hale getirirsin?
Haberim yoktu vallahi Halise teyze, o salaktan.
Sus! Konuş çene, bu işin çaresine bak. Eğer Sancar bu işi benim ettirdiğimi öğrenirse seni mahvederim Necdet, anladın mı?
Ana. Ana.
Senin ne işin var burada? Ben seni bu işe karışmayacaksın demedim mi? Sen mi söyledin lan?
Uzak dursam ne olacak ana? Sancar çıkıp da abimi öğrenirse ben biterim zaten. Bu işin bizim aileden çıktığını öğrenirse Sancar beni yanında tutar mı hiç? Bir şey et ana. Zaten o kadınla aynı çatı altında kalmak ciğerimi yakıyor. Bir şey et.
Niye de Menekşe? Niye dem? Zaten abin halt etti. Eğer o bozuntusu Sancar'ı içeri tıktırmasa Sancar çoktan abinin ensesinde olurdu zaten.
Sancar Efe. Çıkmışsın.
Sağ ol. Şimdilik.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol. Hasan, otelin güvenlik kameralarına giriş yetkim engellenmiş. Girip bir bakabiliyor muyuz kayıtlara?
Otele kayyum atandı. Sadıçlar Yönetim Kurulu'ndan kimse giremez dedi kayyum.
Oğlum ben de girip oteli yöneteceğim demiyorum ki. Girip kayıtlara bakıp çıkacağım.
Elini ayağını öpeyim. İşimden atılırım. Kesin yasak dedi. İçeride şimdi.
Tamam aslanım, tamam. Korkma. Ben bir yolunu bulurum.
Sancar Efem. Bu kamera kayıtları senin için çok önemli gibi. Ben alsam getirsem.
Yapar mısın lan?
Yapmazsam yuh olsun bana. Sen bana çok iyilik yaptın. Sana hangi günler lazım?
Son 2 gün.
Tamamdır efendim.
Sağ ol. Arabanın içinde bekliyorum.
Tamamdır.
Sağ ol.
Otelden çıktığımda arabamın lastikleri indirilmişti. Ben de taksi çevirdim. Toy alanına doğru giderken başka bir yola girdi. Taksiciye nerede olduğumuzu sordum. Birden arabayı durdurdu. Kapı açıldı. Birileri beni dışarı çekti. Çığlık attım ama... "Bağırma Nare Hanım, seni kimse duyamaz burada" dediler.
Sen yaralarını sar diye geldim ben sana. Sana sığındım ben sana. Ben sana sığındım Sancar Efe.
İsmimi nereden bildiklerini sordum. Seni bilmeyen mi var dedi. Ama senin gibisini yurdumuzda yaşatmayız biz, sürer çıkarırız dediler.
Sancar Efem ne olur. Ne olur Sancar Efe. Tek umudum sensin. Ne olur. Akın yaptı. Zorla yaptı yemin ederim.
Sonra şunu göndermeden bir güzellik mi yapsak dediler. Efe'nin artığını boş göndermek olmaz dediler.
Sabahtan beri bunu mu okuyorsun? 50 kere öldürdün kağıdı, tamam.
Ha Hasan aldın mı?
Sancar efendim, kamera kayıtlarının hepsine polis el koymuş. Hiçbir şey yok.
Tamam aslanım sağ ol. Bu yaptığın iyiliği asla unutmayacağım.
Sefirden bir şey çıkmadı. Nasıl bulacağız yarına kadar?
Kafayı çalıştıracağız. Adamlar açık açık onu burada istemediklerini söylemişler.
Yani onu tanıyan...
Ve onu burada istemeyen birilerinin işi. Kimler var?
Vallahi o listeyle 5'e 5 halı saha maçı olur Sancar. Yani cepte. Halise teyzem zaten. Büyük ihtimalle annem. Haliyle Menekşe. Onun o cadı anası Atike. Salak biraderi Necdet. Başka kim var?
Yürü gidiyoruz.
Sıradan mı?
Sondan başlıyoruz. Bana rağmen Sefir'in kızına dokunabilecek kadar salak kim var?
Ha. Hem de it kopuk tayfasıyla takılan.
Aynen. Şu Necdet'in köyüne, kahvesine bir çökelim bakalım.
Hay hay.